Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, avni, inayeti, huzur ve saadeti üzerinize, üzerimize olsun. Değerli kardeşlerim, Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'ye hamd ediyoruz. Yoktan var eden, varlığından haberdar eden, Muhammed Mustafa'ya ümmet eyleyip, dini celil-i mübin üzerine bizleri şerefli kılan Rabbimize hamdolsun. Bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi gönüller Sultan Nur Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, mübarek ruhu paki alilerine, ehli beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde dünyamızda metfun olan ehli tevhidin ruhlarına, haseten azurunun ahirete tevdi edilmiş berzah aleminde bekleşen, başta ana babalar olmak üzere bütün geçmişlerimizin, sevdiklerimizin ruhlarına, affı mağfiretlerine, huzur ve saadetlerine, İlahi Ya Rabbi şu gecemizi nefsimize, neslimize, memleketimize, milletimize, alem İslam'ı huzur ve saadet olarak bekletip her türlü sıkıntılarımızın defi refine. Euzubillahimineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İyyâke na'budu ve nestaîn. Bismillah. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet değerli kardeşler, inşallah Kur'an-ı Kerim'de geçen Allahu Teala'nın sevdiği kullar. Konu çok önemli. Allah hangi kullarını seviyor? Bakalım elimizdeki ayetlerden kaç tane vasıf bizde mevcut Allah'ın sevdiği, Allah'ın değer verdiği, Allah'ın kıymetlendirdiği, kulum dediği ve Mevlamızı hoşnut ve razı edecek bizde hangi vasıflar var? Değerli kardeşlerim, şöyle bir bakalım. Mevlamız inşallah bir değil birçok kanaldan ayet emriyle güzel salih amelden dolayı Rabbimizin sevdiği halkada olmayı nasip eylesin. Bir, Bakara suresi, Rabbimiz Ali İmran'da, Maide suresinde de var aynı ayetin mana içeriği. İyilik eden ve işini en güzel yapan ihsan sahibi kullarını sever. Birinci, Rabbimizin sevdiği kullar arasında demek ki iyilik eden, iyilik sınırsız bir olay. Yani güler yüz de bir iyiliğe, tatlı söz de bir iyiliğe, hal hatır sorma da bir iyiliğe, ikram da bir iyiliğe, namaz, Kur'an, tesbihat, dua, istiğfar da bir iyiliğe girdiği gibi bahseden yaşlı, özürlü insanların, bakıma muhtaç insanların, nasihata muhtaç insanların için yapılanlar da bir iyilik olduğu gibi hayvanata yapılanlar da bir iyilik sadedindedir değerli kardeşlerim. İşini de en güzel yapan, bugün en büyük sorun ve sıkıntılardan bir tanesi de bu değerli kardeşlerim. Bir insana veriyorsunuz, o insan bir iş yapıyor. Yapacak, bitirecek, şöyle bir bakacak ya diyecek ki ben bu işi beğendim, güzel yaptım, Allah lütfetti der ise, eğer güzel yaparsa, namazı güzel kıldığı gibi, Kur'an'ı güzel okuduğu gibi, tesbihatı, duayı, istiğfarı güzel yaptığı gibi, dünyevi işlerini güzel yaparsa, aile hukukuna güzel dikkat ederse, komşuculuk güzel olursa, evet, onlarla ilişkiler güzel olursa, esnaf esnaf ile, cemaat cemaat ile, büyük küçükle, küçük büyükle güzel olursa. Değerli kardeşlerim, demek ki burada meselenin özünü tarif eder Allah Azze ve Celle. İhsan sahibi kullarını sever. Evet. İhsan, evet. Burada demek ki muhlis olan ihsan sahibi kullarını Allah Azze ve Celle sever diyor. Birinci. İki, yine Bakara suresi ayet 222'de değerli kardeşlerim, çok tevbe eden tevbekar kullarını Allah sever. Yani bu konu bugünlerde çok ihtiyaç var. Sıkıntılarımız devam ediyor. Tövbe etmeliyiz. Tövbe ile Allah'tan yardım istemeliyiz. Allah Azze ve Celle'nin yardımı, nusreti inşallah üzerimizde olması için Rabbimize dua etmeliyiz ki sıkıntılarımızı Rabbimiz gidersin değerli kardeşlerim. Tövbe bir noktada o rahmeti doya doya alamayan kalp, ruh, sır, hafi, ahva gibi organların kemalat yönü, olgunluk yönü, kemal bir dereceyle rahmeti alma yönü. Bundan dolayı tevbe aynı zamanda günahtan dolayı Allah'tan af dilemektir, pişmanlıktır, nedamettir, haddini bilmektir, Rabbimizden yardım istemektir, bir ibadettir tevbe. Bir de hücrelerimizin fabrika ayarlarına dönme halidir. Kalbin temizlenme halidir. Kalbin nurlanma halidir. Nazargah ilahi olan kalbin Allah'ın nazar edecek kıvama dönüşme halidir. Değerli kardeşlerim, bunun için çok tövbe eden tövbekar kullarını Allah Azze ve Celle sever diyor. Ayet-i celile ile tarif edildiği gibi. Evet, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'e tabi olan kullarını sever. Ali İmran Suresi 53. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittiba eden, tabi olan. Şimdi benim zaten Resulullah'a ittiba etmeye tabi olma Allah'ın emri. Bu emir yerine getirilirken ibadet-i ubudiyete devam edilecek demektir. Bu devamın sonucunda da Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'nin ikramını, lütfunu, ihsanını üzerimizde toparlayacağız. Ve bunun sonucu olarak da Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin sevdiği kullar zümresine, halakasına da girmiş oluyoruz değerli kardeşlerim. Bu bir lütuf oluyor, bir ikram oluyor, bir ihsan oluyor. Haliyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'e tabi olmak, efendim salavat ile sıkıntılarımızı giderip günahlarımızı affettirmek, salavat ile Ravza'ya, huzur Resul'e ulaşmak, salavat ile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın gönül aleminden manevi rahmetten alabilmek, salavat ile وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ sırrına erebilmek, salavat ile uzakların yakın olması, salavat ile bulunduğumuz o halkada Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu paki alilerini bulabilme hali. Bunun için değerli kardeşlerim, Allah Resulullah'ın sevgisini, zatının sevgisini gönüllerimize nakşeylesin. Bizi sevenlerden olmayı nasip eylesin. Sevginin, muhabbetin zirve noktasını yakalamayı nasip eylesin. Evet, mümin kullarını sever. Evet, dördüncü maddemiz mümin kullarını sever. Mümin, iman etme. Ali İmran Hucurat Suresinde Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu eminu. Ey müminler, ey iman edenler, iman ediniz. Bunun için rahmet Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sahabesiyle otururken dedi ki, kalkanlarınızı alın. Ey Allah'ın Resulü, bulunduğumuz yer Safa Tepesi. Dağın arkasından bir düşman ordusu mu var ki sen bize böyle bir telkinde bulunuyorsun, böyle bir tedbiri bize tarif ediyorsun? Kalkan nedir ya Resulallah? Kainatın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kalkandır dedi.
Haliyle bir defa değil, yeni iman edince değil, bir cuma akşamları değil, bir namazda, tahiyyette değil, aklımıza geldikçe Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyerek Allah Azze ve Celle'ye yönelip tekbiratımızı, tesbihatımızı, şehadetimizi, tevhidimizi söylemeye devam etmemiz gerekiyor değerli kardeşlerim. Evet, sözünde duran, bir önceki Ali İmran suresi 68'di. Şimdi okuyacağımız Ali İmran suresi 96. Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle sözünde duran, günah ve haksızlıktan sakınan takva sahibi kullarını Allah sever. Yine Rabbimizin sevdiği kullar arasında demek ki bir vasıf da öne çıkıyor ki bu vasfı tarif ederken değerli kardeşlerim, sözünde duran. Evet, Allah Azze ve Celle'ye verilen söz nedir? Ruhlar aleminde Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle bizleri yarattı ve bizlere seslendi. Galu bela, evet sen bizim Rabbimizsin Allah'ım dedik. Ve Allah'a söz verdik. Biz kuluz, sen Rab'sin, senin murad ettiğin şekilde yaşayacağımıza dair Rabbimize söz verdik değerli kardeşlerim. Sözünde duran, insanlarla münasebette sözünde, eşiyle, çocuğuyla, arkadaşıyla, esnaf esnafla, cemaat cemaatle, haliyle insanların gerek nefsine, gerekse insanlara, gerekse hayvanata karşı verdiği sözünde duran, önemli ayet ikaz ediyor. Günah ve haksızlıktan sakınan, evet bir yanda günah, bir yanda da haksızlık varsa bundan sakınan, sakınabilenler için takva sahibi kullarını sever. Allah takva sahibi. Evet, takva Allah Azze ve Celle'nin haramlarına karşı hassasiyeti olan, Allah'ın yasaklarından kaçınan, günahlarından korkan, Allah'ın sevgisinden dolayı Allah Azze ve Celle'ye karşı günah işlemekten çok çok korkan kullar. İşte bunun için Resul-i Ekrem ve Nebi Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem örneğimiz, rehberimiz en çok Allah'tan korkan nebilerdir diyor, peygamberlerdir. Ondan sonra velilerdir, Allah dostlarıdır. Haliyle bu korku bir ceza müeyyide karşısında değil, kişi sevdiğine karşı hata yapmamak için bir korku ve endişe taşır. Çok seviyor. Evet değerli kardeşlerim, bunun için burada takva sahibi günahlara karşı hassasiyet olmak, kapatabilmek, durdurabilmek, ondan sonra ibadet-i ubudiyete devam edebilmek. Hazreti Ömer radıyallahu anh Bir sahabeye sordu. Takva nedir diye. O mübarek sahabe, ya Ömer, sen Mekke döneminde hiç hayvan otlattın mı? Deve, koyun otlattın mı? Dağa gittin mi? Gittim. Peki filan vadide otlattın mı? Otlattım. Oranın diken ağaçları, bodur diken ağaçları meşhurdur. Orada nasıl yürüdün ya Ömer diye sordu. Hazreti Ömer, üzerime bir parça takılıp da elbisem zarar görmesin diye elbisemi topladım. Bir, iki, ayağımı bastığım yerlerden ayağımı rahatsız edici bir şey olmasın diye dikkat ettim. İşte takva budur. Bir, dışarıdan gelebilecek etken ve faktörlere karşı tedbir almak, bir de iradesini hak yolunda, doğru yolda kullanmak. Allah'ın yasaklarını çiğnememek. Değerli kardeşlerim, demek ki burada Rabbul Alemin Allah Azze ve Celle'nin bize bir muradı var. O murad-ı ilahiyi devam ettirmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve ahir daven elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Bismillahi tevekkeltu alallah la havle ve la kuvvete illa billah. Bismillahillezî la yadurru ma'asmihi şey'in fil ardı ve la fis semâ ve huve semû'ul alim. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Hasbunallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allahümme ekfini bi celalike an haramik ve bi taatike an mavsiyet fadlike an mesvek. Allahümme asli ümmeti Muhammed, Allahümme erham ümmeti Muhammed rahmeten amme. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbel kulüb ve devaihe ve afiyetin abdani ve şifaihe ve nuril ebsari ve ziyaihe ve alihi ve sahbihi ve sellim. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, bizleri affeyle, bizlere rahmetinle muamele eyle. Ya hafiz olan Allah Azze ve Celle hıfz-ı emanı aldıkları arasına bizler dahil eyle. Şu dünya hayatında ya Rabbi sıkıntıya uğramaktan, musibete uğramaktan, belaya uğramaktan, görünür görünmez sıkıntılardan, semavi arızıyla sıkıntılardan, şeytandan, şeytanlaşmışlardan, nefsin etkilerden, şeytanın vesvesesinden sana sığınıyoruz. Ya Rabbi bizleri hıfz-ı emanı aldıkları arasına dahil eyle. Ya Rabbi borcu olanlara edayı, derdi olanlara deva, hastası olanlara şifayı, evinde hastanede yoğun bakımda. Ya Rabbi sen lütfu keremle ikram ve ihsan eyle. Nefsiyle, nesliyle, eşiyle, aşıyla imtihan ve sıkıntı halinde kardeşlerimizin imtihanı başarabilmelerini sen nasip eyle. Rızıklarımız helaldan bol bereket, vücutlarımız sıhhat, afiyet, hanelerimize huzur ve saadet ikram eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi yavrularımızı salih ve salihe namaz ve Kur'an ehli yetiştirebilmeyi nasip eyle. Ya Rabbi çalışan kardeşlerimize helaldan bol bereketli rızıklar ikram eyle. Erbab-ı ticaretin ticaretlerini ticareten lentabur sırrı yürütebilmeleri nasip eyle. İlahi ya Rabbi Hasreten bu vatana, bu millete, bu dine hizmet eden kardeşimin hizmetlerinin kabul ve devamını, hıyanet halinde kimin plan ve projesi varsa başlarına muhafız eyle ya Rabbi. İlahi Efendimiz Peygamberimizin Ehl-i Beyt'in Seyyid-i Şühedâ Hazreti Hamza şehitlerimizin ruhuna, beldemizde, dünyamızda metfun o ehli tevhidin ruhlarına, hazurunun ahireti tevdi eylemiş, berzah halimde bekleşen ana baba bütün geçmişlerin sevdikleri ruhlarına, hayat onun ruhaniyetine, rızıkta bereket, ömürde ziyadelik, ya Rabbi ahir ve akıbette salih ve sıddıklarla beraber olabilmemize, İlahi ya Rabbi rızan için El Fatihate ma'as salavat. Allah'a emanet olun. Geceniz mübarek olsun değerli kardeşlerim.